Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün arkadaşlar bayağı bir uzun zaman oldu. Hatta bir ay oldu. MustiBunuYapın gelmeyeli hocam. Ben de dedim arkadaşlar bugün çekeyim. Zaten okullar tatil oldu.
Ya manyak, okul tatil olmadı, açıldı.
Herkes üzgün.
Nereden biliyorsun abi da koyu?
Ben de dedim arkadaşlar şöyle güzel bir video çekeyim de sizleri biraz bir mutlu edeyim. Bugün yine efsane görevler ve efsane cezalar var. Benim için çok kötü ceza ama sizin için gerçekten eğleneceksiniz. Bu video arkadaşlar sizlerden şöyle bir beş yüz like bekliyorum. Okul açıldığı için izlenmeler belki düşecek. O yüzden az like dedim. Oğlum bak beş yüz like az bak. Şimdi beş yüz like atamazsanız
Yani şuraya gider ağlarım vallahi.
o yüzden like atmayı unutmayın aga. Ve hala kanala abone değilseniz arkadaşlar abone olacağım. Vallahi bak böyle bir on beş bin doğru gidiyoruz. Arkadaşlar ilk arkadaşımız Abdullah'tan geliyor. Abdullah demiş ki abi Bull'la tek savaşta altı kill yapamazsam B S profilini bir ay boyunca Poco yap demiş. Allah be. Tamam lan.
Arkadaşlar ben şimdi Abdullah anlamadım. Yani Bull'la tek savaşta ne demek oğlum? Bak tek, tek hesaplaşmanın teki, savaşta savaş topunun teki. Ee, oğlum kafam karıştı. Arkadaşlar neyse biz de altı kill almaya çalışalım ama karanlık geçit var. Allah çıldırdık hocam. Hocam bittik vallahi bittik billahi bittik, bir de sekiz level bul Allah'ım. altı kill alamayacağız ama <laughs> neyse en azından sekiz yüz yapalım bari. Hocam hocam açıl hocam. Hocam kendine gel. Aha kim var orada? Allah Griff mi? Oğlum Griff mi? Allah kahretmiyor sizi Allah. Ay dur lan dur lan dur lan. Al al al. Tamam lan dostuz dost dost. Onu ben mi öldürdüm? Oğlum ben onu mu öldürdüm lan? Onu inşallah ben... Oy. Allah seni kahretmeye Grift. Grift Grift. Oy. Oğlum ben niye seviniyorum? Ana oy. Allah belanı ama arkadaşlar bittik hocam, bittik hocam. Hocam bittik arkadaşlar, nasıl sekiz yüz kupa bul yapılır? Onu görmüş oldunuz. Evet dört kişi kalıyor. Mükemmel ya valla. Seviyorum ben bu soloyu. Arkadaşlar ben şu an yani mutluyum ama sekiz yüz kupa olduğu için mutluyum. Hani karanlık geçitte de Bull'u sekiz yüz kupa yapmaz. Surge aşağı uçtun, yukarı çıkmak bilmedi. Aa bak bak şurada Brock var. Hocam bak Surge'u, bak Surge burada olduğumu nasıl anlamayacak? İyi izleyin. Gelme. Gelme. Allah gelme. Gelme hocam gelme. Orada Bull var oğlum. Orada Brock var. Ula oğlum. Surge Allah belanı vermeye Surge. Surge, Surge o tarafta Surge. Allah rızası için oraya aynen. Oraya reisim oraya. Oraya vur lan oğlum, orada lan adam orada mal. Abi bu kadar bir gerizekalı insan olabilir mi ya? Abi mal mısın sen? <laughs> Bak bak bak. Ya, ya abi gerizekalı.
Aha tek attı. Vallahi tek attı hocam. Hocam tek attı hocam. Hocam koluna hocam. Hocam <laughs> koluna hocam. Hocam yapacak bir şey yok. En azından sekiz yüz kupa yaptık. Bir ay boyunca profil fotomuz Mortis'ten ayrılıp Poco'ya geçiyor. Poco nerede Poco? Poco. Evet mükemmel ya. Berat, Berat ağzına ver. Crow.
Arkadaşlar bu görev ben niye aldım bunu ya? Emre Aygüneş, Emre. Ulan Emre, ulan Emre. Arkadaşlar Emre demiş ki eğer herhangi bir karakterle ilk üçe giremezsen bir karakterini bir K'dan düşür demiş. Puh.
Emre yaktın bizi Emre, Emre. Hocam buradan herhangi bir karakteri alıp ilk üçe girmem lazım. Yani ben yine de düşüklerden değil de böyle metaya uyacak bir karakter almak istiyorum. Arkadaşlar bence burada Buzz iyi gider diye düşünüyorum hocam. Burada Buzz seçtik acı. Hocam, hocam açıl hocam, hocam. Oyun bile üç, ilk üçe girmemi istemiyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Hocam ilk üçe girmem lazım ama yani ilk üç de çok zor be. dört olsa Allah karlar. Karlar, Max'ler. Bak bak satmaya geliyor. Satmaya geliyor hocam. Oy çok güzel. Güzel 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 güzel. Lan yapma. Yapma. Ben burada değilim. Ben burada değilim. O ben değilim. O senin anan. O senin anan. Hocam bak şimdi hop. Selam. Aa bak bak şerefsiz. Lan seni satmaya çalıştım. Abi bu kadar gerizekalı bir insan görmedim. Ömrü hayatımda görmedim hocam. Allah belanızı, işiniz gücünüz yok mu lan sizin? Oy hadi lan. Allah bela. O ah senin gö... Ah ah. <laughs> Hangisini düşürsem mi? Arkadaşlar vallahi koltuğu düşüreceğim. Yapacak bir şey yok. Ama bak bir K'dan düşür. Oha düşürmem lazım. Bir de eksi bir K'da eksi yedi demiyor. bir K'dan düşür diyor. Savaş topu girek hocam. Hocam bin kupadan Allah ben bu arada oğlum bu nasıl bir map abi? <laughs> Abi burada Piper mı aldın sen ciddi ciddi? Allah Piper yapma Piper. Allah seni kahretmeye Piper ya. Hocam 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 Allah belanızı versin. Abi karşıya kaç kupa attı? Okey. Allah dokuz yüz doksan üç arkadaşlar valla bu videoya güzel bir like gelsin. Gerçekten koltuğu gittim bir K'dan düşürdüm.
Emre yaktın bizi Emre. Arkadaşlar üçüncü görevimiz ise Yusuf Yüce'den geliyor. Yusuf demiş ki Poco'yla birinci olamazsan ananı satayım ya. Poco'yla birinci olamazsan yatakta takla at demiş. Çüş.
Hocam nedir bu Poco'lardan çektiğimiz acıyı? Az maçında Poco'yu koruyorlardı. Beni korumayanın ağzına tükürürüm ha. Ama yani Poco'yla birinci olmak da ne bileyim. Benim hesap elli bin kupa ama valla gerçekten otuz altı bin kupalı adamın bile hesabı benimkinden daha iyidir ya.
Hocam dostuz ağzına tükürttürme. Bak buraya gelirsen senin o Carl manyağını. Hayır. Gel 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 dostuz. Adam gibi adamsın sen ya. Gelme bak o aksesuar. Arkadaşlar şurayı alırsak. Gelme lan gelme lan. Colt bunlar benim. Colt bunlar benim. Gel vur. Ha, tamam. Arkadaşlar birinci mi olmamız lazım? Gel gel. Hocam birinci olmamız lazım. Tamam. Arkadaşlar bu arada of çok güzel ya. Semi almış adam manyak. Tamam. Hocam gel. Hocam bir şey verin bakayım. Hocam tamam. Tamam hocam. Onlara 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 arkadaşlar bunlara. Gel gel. Tamam. Hocam onlara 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 hocam. Hocam hocam acımayın. What? Carl'ın şeyi tam nasıl bana geldi? Nereden geldi oğlum? Kör oldum. Hocam onlara. Hocam şunlara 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 adam. Adam gibi adam. Lan sat lan şu Crow'u. Allah satmıyorlar. Kimse kimseyi satmıyor. Tara öldü. Oha iki tane Poco. Arkadaşlar ben yayınlarda hep derdim. Meta Poco olsa ne olur derdim. Tamam tamam oğlum dostuz lan dostuz. Hocam orada orada orada. Allah! Senin ağzına tüküreyim Poco. Senin ağzına tüküreyim Poco. Oha ne oluyor lan orada? Allah oğlum çok yaklaşmayın bak, Poco'nun hasarı çok var. Oğlum bunlar ölümsüz lan. Bunlar aa sattı. Arkadaşlar birinci olma şansımız var gibi. Var gibi hocam. Birinci olma şansımız var gibi hocam. Tamam. Ay sat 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 sat. Tamam çok güzel. Hocam. Hocam gel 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 gel. Hocam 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 hocam. Oy. <laughs> Abi Poco'yla birinci olduk ya. Arkadaşlar Musti takla atmadı. Hocam Poco'yla da birinci olmazsın be.
Arkadaşlar Arkadaş Öf. Arkadaşlar son arkadaşımız ise Azeri Y T. Azeri Y T demiş ki Reis Primo ile günün adaylarında iki kill alamazsan kafana KAFANI duvara dört defa vur. Ya ben bırakıyorum vallahi billahi bırakıyorum.
Arkadaşlar Allah'tan elmas kapmaca map'i valla çalılıymış burada. Primo iyi gider ya. Hadi abi kaç tane iki kill al demiş. Allah'tan az kill demiş ya. Bir an bir solo deseydi gerçekten nane yediydik. Karşıda da iyi tank var. Oğlum bu map nasıl bir map hacı?
Kafam karıştı şimdi. Ya Thomas mısın? Thomas mısın? Nesin kankam? Oha, adamın botu mu olan? <laughs> Adamın bota bak. Hocam bunların bir bulu vardı. Yani şu an bula yakalanacağım diye altıma sıçıyorum. Gel bakayım sen. Gel bakayım. Aha bir kill. Vallahi bir kill aldık. Hocam kaçma. Kaçamazsın, kurtulamazsın. Aa! Aa! Abi ben nasıl, nereden gideceğim abi? Abi. Ananın ya senin ben buluna ya. Yani Byron'u öldürsem ne olurdu yani? Tekrar doyacak. Doğacak. Doyacak ne alaka? Hocam şuradan şöyle çaktı. Ya abi hepsi o tarafa gitmiş. Lan benim burada olduğumu nereden gördün? Manyak. Gel buradasın. Gel. Sen oradasın. Dokunamıyorum sana. Abi ciddi ciddi bir kilo alamayacak mıyım ben? Abi bir kill lan, bir kill lan. Şerefsiz, niye killimi çaldın? Ya Tamos. Neredesin oğlum? Söyle. Allah kahretmeye. Bunu bana sal. Ya. Abi bak kafamı duvara vurdurmak için ellerinden geleni yapıyorlar ya. Lan ben bu maçı bitirirsem benim de adım Musti değil. Gel lan. Allah ben aha al ala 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 ala. Ya maç bit artık ya. Aha bitmiş lan maç. Tamam güzel. Oh abi kafamı duvara vurmadım ya. Şükürler olsun, anasını satayım. Arkadaşlar vallahi kafayı da duvara vurdurmaz. <laughs> Arkadaşlar neyse, umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi bu MustiBunuYap'ımız da bu şekildeydi. Vallahi ben çekerken gerçekten yani birazcık sinirlendim ama zevkliydi yine de. Siz zaten izlerken bayağı bir zevk alacaksınız. Neyse arkadaşlar ben kaçıyorum. Adamsınız, like atmayı unutmayın. Seviyorsunuz, bir de abone olun acı. Böyle bir on beş bin abone olalım artık. Hadi bay bay. Allah'a emanet olun arkadaşlar.